Gazze Uluslararası Karikatür Yarışması düzenledik. Karşıda da bir alan var. Mikail Çiftçi karikatür Karşıda Brezilya farklı ülkelerden.
Bir tane daha yapmak istiyorum. Ben başka Ben başka. Ne yapıyorsun? Bir şey çiziyorsun. Her zamanki yaptığım.
Ama arkadaşın, arkadaşın boyalarını alma bak. Tam bunlarla.
Evet, Diyanet Vakfı tarafından gerçekleştirilen Uluslararası Aile temalı fuarda bizler de bugün burada bulunmuş olduk. Öncelikle tema itibariyle aile konusunun seçilmesi başlı başına aslında önemli bir detay. Bizler de son gün bugün burada gün boyu bulunmuş olduk. Öncelikle bulunduğumuz stat İdeal Eğitim Vakfı tarafından kurulan bir stand. İdeal Eğitim Vakfı tarafından gerçekleştirilen Uluslararası Ümmetin İmtihanı Gazze yarışmasında derece giren eserler ve bazı seçkin eserleri burada sergilemiş olduk. Aynı zamanda aile fuarındayız ve aile temalı yaptığımız karikatürleri de burada sergileme fırsatını bulduk. Aynı zamanda çocuklar için bir masa kurduk ve onlar için de çocukların hem kendi hayal dünyasını yansıtabileceği hem keyif alabileceği resimler yapmasına vesile olduk. Onlarla rengarenk kalemler, boyalar getirerek onların hem keyif alabileceği hem de eğlenebileceği bir stand kurmuş olduk. Yine aynı şekilde hem İdeal Eğitim Vakfı'na hem de bu fuarı gerçekleştirenlere teşekkür ediyorum. Çünkü aile teması gerçekten günümüz itibariyle aslında tehlikede olan bir kurum haline gelmiş bulunmakta. Aile temasının kurulması, ailenin önemini yansıtan bu fuarın devamının da olmasını temenni ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Şimdi soralım. Hanım diyor ki karikatür üzerine çalışsak ne yapmamız lazım?
Aslında yaparken sürecin içinde var olan bir olayı bir üretme gücü oluşuyor. Ama zamanla bunu e, daha böyle basit, basit nesnelerle daha derin anlam katmaya e, çalışmış olduk.
İronikleşmeye başlıyor.
Yani şöyle mesela diyelim ki o aile şey aile mesela kepçe, kepçe o kepçe mesela.
Ha, evet.
Ondan sonra işte e, biz